Herkese günaydın. Günler öncesinden söylediğimiz gibi Trump seçildi. Çünkü Amerika'da bir sağcılar, bir demokratlar, bir cumhuriyetçiler şeklinde hareket ediyor. Bundan yola çıkarak şimdi Trump seçildi. Trump bizim eski tanıdığımız eski dostumuz. Şimdi Trump seçildi, ne olacak? Burası enteresan bir nokta olacak arkadaşlar. Trump'tan tek beklentisi bizim Orta Doğu'nun veya çevre ülkelerin veya gelişmemiş parası olmayan ülkelerin para. Yani paradan başka hiçbir şey beklemiyoruz. Bekleyen biri varsa burada yazsın, onunla tartışalım. Hatta yayına bile alabiliriz yani Trump'tan para dışında ne bekliyor? Arkadaşlar bütün Orta Doğu'daki liderler, işte Türkiye'deki hükümet ve diğerleri. Beklentimiz sadece ekonomi, çünkü şu anda Türkiye'de ve çevre ülkelerde olan ekonomik büyük bir problem. Malum her gün ama her gün gazetelerde, televizyonlarda, ki ben iki gazeteyi de okuyorum. Bir hükümete çok yakın gazeteler, bir de normal gazeteleri okuyorum. İnanın bana hepsinde iflas ve konkordato haberleri var. Bundan yola çıkarak şimdi Amerika'dan beklenti para. Malum bakıyorsunuz işte Kuzey Kore askerlerini Rusya hazırladı. Ukrayna'da hatta 2 gün önce ilk çatışmaya da girdiler. Ölüler var. Türkiye basınına çok yansımıyor bunlar. Bakıyorsunuz İsrail Lübnan durdu, İsrail Gazze durdu. Haber akışı da durdu. Çünkü herkes ne tarafa doğru aynasıyla dönecek onu hesap ediyor. Şimdi Trump geldi. Tabii ki hemen olmaz. Bazı tabii şeyler görüyorum hemen. İşte Trump geldi yarın öbürsü gün. Hayır, Amerikan başkanlık sisteminde en az bir ay sonra başkan koltuğuna oturuyor. Ve bununla birlikte şimdi Trump bir yemin edecek. Yeminde ne diyecek? İşte Müslümanların dünyadaki tek hamisi, işte Yahudiliğin tek sığınağı Amerika falan filan diyecek. Bütün herkes alkışlayacak. Ben o yemin metnini de okuyacağım bir daha ve sizle o yemin metnini de konuşacağım. O yemin metni tam bir yani üzüntü kaynağı. Yani bu nasıl bir ülke, nasıl bir yemin? Böyle bütün ülkeler sanki onun himayesinde gibi. Tamam öyle de bunu bu kadar alelade bizim insanlarımızın önünde bağırma. Şimdi Trump İntikam mı alacak yoksa Amerika'yı yeniden büyük yapacağım ekonomisini dedikten sonra bunu mu yapacak? Bakın orada çok büyük bir tehlike var. Ben bu tehlikeyi çok net görüyorum. Amerika sanayisini ilk inşa ederken Güney Amerika'daki bütün zengin aileler, bütün inovatif insanlar ve gençleri sevgili arkadaşlar aldı. Tamam. Şimdi bununla birlikte eğer şimdi Çin'e pozisyon alacaklar. Artık bu Allah'ın emri. Çin'e pozisyon alacaklarını kaç kere söylediler. Çin'e pozisyon aldıktan sonra ne yapacak? Bir imalat ülkesine doğal olarak ihtiyacı var. Eğer bu imalat ülkesi bizsek, ki bizden daha iyi bir ülke yok bu anlamda. Hem imalatı biliyoruz, ihracatı biliyoruz ve gençlerimiz inanılmaz inovatif. Yani ben bazen gençlerle, böyle gençler dediğim 10'lu 20'li yaşlı kişilerle sohbet ediyorum. Üniversitelere gittiğimde yani bayağı böyle gözlerim açılıyor. Hatta en son bir üniversiteye gittim. Ondan sonra babası Şişli Belediyesi'nde bir görevdeymiş. Söylemeyeyim şimdi görevi. Yani normal bir görev, devlet memuru. Ondan sonra komple ailesi aşırı dinci. Çocuk ağır ateist. Şimdi çok enteresan örnekler var Türkiye'de. Aslında dünyanın her yerinde bu örnekler var. Malum Netflix'te de filmlerde bakıyorsunuz, bunları görüyorsunuz. Şimdi Amerika'yı imalat konusunda Trump inşa ederken bir anda Türkiye'den bir yılda 1 milyon genç alır mı almaz mı? Alırsa yandık arkadaşlar. Yani kızlar evlenmek için artık böyle şey yapar. Dualar, mualar, işte her şey yapılır. Yani yok, insanlar evlenemez, Türkiye büyüyemez, Türkiye üreyemez. Evlenen insan para harcar. Evlenen insanın ekonomiye bekar insandan daha fazla faydası var. Hem de 2-2,5 kat daha fazla fayda var. Şimdi diktatörler de durdu. Ne yapıyor diktatörler? Yani hani böyle hayt huyt konuşan, işte Asya'da, Afrika'da böyle insanlara böyle sert hamleler yapan, farklı insani işkenceler yapan falan, işte Orta Doğu, İsrail, bak hepsi durdu. Hepsi şimdi bekliyor Trump'ın iki dudağının arasını. Trump eğer onlara öt derse, ya ben Çin tarafından Rusya tarafına mı geçeyim falan diye böyle bir kafasında geçirecek. Eğer Trump al sana ekonomi parası, işte al sana Amerika'nın parası, sermayesi, gücü, işte ithalat gücü, imalat, işte özgürlük, Amerika'nın teçhizatı, silah, hemen ne yapacak? Amerikancı olacak ertesi gün. Bunların hepsi böyle. Yani siyasetin biraz tabiatı böyle ama bizim gündemimiz siyasetten ayrı, vatandaşın ekonomisi. Dünyanın en önemli ekonomisi vatandaşın ekonomisi. Eğer biz iyiysek onlar iyi. Eğer biz fakirsek onlar çok zengin. Şimdi büyük tehlike kapıda. Yani bakın Türkiye'de 2023, yani bunu ben söylemiyorum, TÜİK söylüyor. 2000, ya çünkü TÜİK bir şey söylüyorsa ben sonuna kadar inanıyorum. 2023'te bakın 300 bin genç gitmiş. Bunların cebinde belki 9-10 milyar dolar para vardı. Bunlar gitti. Şimdi Amerika büyük bir imalat hamlesi gerçekleştirirse ve bir anda 2026 senesinde Türkiye'den 1 milyon kişi Amerika'ya giderse şaşırmayın. Çünkü Amerika eğer imalat yapacağım diyorsa bize ihtiyacı var. Şöyle bir şey olabilir. Amerika Türkiye'den çok büyük bir ürün alımı, tedariği anlamında bir şeyler yapar mı? Yapabilir, evet. Ama bu anlamda Amerika'ya yetmez. Çünkü Türkiye'nin sanayisi, arkadaşlar bunu benden duyun, çok palavra sıkan var. Türkiye'nin sanayisi Çin'in 30-40 katı altında bir sanayi. Teknoloji anlamında demiyorum. Yani imalat ve güç anlamında diyorum. Yani Türkiye Amerika'nın bir eyaletine anca yeter. Çünkü bunun zaten araştırması var. Raflardaki 100 üründen sadece biri Türk Amerika'da. O da yani biri bile değil aslında da yani bazı büyük eyaletleri baz almışlar bu araştırmada. Yani Kuzey Dakota'ya gidin, işte oraya buraya gidin, Made in Turkey hiçbir ürün bulamazsınız. Tabii ki internet burada çok büyük bir kolaylık. İnternetten oradaki bütün eyaletlerdeki Türkler istedikleri gibi Türk ürünlerini satın alıyorlar. Yani oraya Türk ürünü götüren imalatçılar, Türk ürünlerini götüren kişiler Amerika'nın her yerine kolayca yayılabiliyorlar internet sayesinde. Amazon'da, Etsy'de, kendi web sitelerinde Amerika içinde ciddi bir satışları var. Hatta böyle bir tane firma vardı, Duru Bulgur diye. Karamanlı bir firma. Aslında Amerika'da bulgur ve bunun türevi bakliyat kültürü çok yok yemeklerinde, kullanmıyorlar. Ama mesela ben bu firmayı incelediğimde 100-150 bin dolar ayda sadece Amazon'da ciro yaptığını gördüm. Bir de bunun bakkalı, marketi var. Bir de bunun farklı pazar yerleri var. Walmart'ı var. Herhalde benim tahminim 400-450 bin dolar gibi aylık sadece Amerika özelinde bir ihracat yapıyor bu şirket. Neden bunun gibi binlerce şirket Türkiye'de olmasın ve biz Amerika'ya 50-60 milyar dolar ihracata çıkmayalım?
Çin'in Amerika'ya ihracatı sevgili arkadaşlar 1,5 trilyon dolar civarı. Yani biz Çin'le kesinlikle kendimizi kıyaslamamamız lazım. Kıyaslarsak bir hüsran olur. Biz o kadar malı hiçbir şekilde Amerika'ya veya ülkemizden dışarıya ihraç edemeyiz. Peki neden bu konkordato ve iflas haberleri geliyor? Arkadaşlar çünkü gençler gidiyor, bunun yerlerine niteliksiz Suriyeli, Iraklı, İranlı, Afgan kişiler geliyor. Yani veyahut da Azerbaycan'dan akım var ve Türkiye Cumhuriyetlerden akım var. Oradaki insan stoğu da yoğun çalışma ve ihracat anlamında Türkiye'yi besleyemiyor. Zaten beslenenleri de Polonya, Türkiye'de bir akademi açmış. Orada sınava tabi tutup alıyor, Polonya'ya götürüp kullanıyor. Bize niteliksiz kişiler kalıyor. Üreten, çalışan, çalıştıran kişiler kalmıyor. Vasıfsız işçi orada bize kalıyor. Şimdi bu iflas ve konkordato haberlerinin ben genelde içine giriyorum ve genelde tanıdığım kişiler varsa bu haberlerin içerisinde veya o şirketlerin içerisinde mutlaka onları arıyorum ve sohbet ediyorum. En son Türkiye'deki çok büyük bir çikolata devi çok önemli bir inovasyon ekibini işten çıkartmış. Onu anlayamadım. Demek ki bir sürü departmanda bunu yaptılar. Bakın sermaye bitti. Yani bu faizlerle, bu politikayla, bu faiz politikasıyla, bu ekonomi politikasıyla bir imalatçının kredi alıp hem dolar hem TL alıp gidip de yani yeni inovasyonlar, yeni şeyler yapması, şirketine yatırım yapması ve onun hemen kazancını alıp bankaya götürüp faiziyle yatırması imkansız. Eğer bunu yapabilen bir şey varsa, bunu yapabilen bir şirket varsa ne mutlu, ama şirketlerin çoğu bunu yapamaz. En son duyduğum haberde kapalı çarşıdan, kapalı çarşıda ciddi anlamda atölyeler kapanıyormuş ve ciddi işten çıkarmalar varmış. Bu anlamda bu çok sıkıntılı ama arkadaşlar hiç Türkiye'de çözüm yolu yok mu? Hiç Türkiye'de işte bir şeyler yapamaz mıyız? Türkiye'de ne yapabiliriz? Türkiye'de çok şeyler yapabiliriz. Mesela dün akşam benim yaptığım bir canlı yayın vardı. Orada yapay zekayı anlattık. Yapay zeka tool'larını nasıl çok ucuza alabileceğinizi anlattık. Artık e-ticaret, e-ihracat yapan kişilerin reklam yapması için yapay zekaya ihtiyacı olduğu, sosyal medya reklamcılığına ihtiyacı olduğunu, üniversiteyi yeni bitiren kişilerin Üç kulvallah bir elham gibi yapay zeka, sosyal medya reklamcılığı, pazar yerlerinin dili anlamında çok ciddi bir bilgi birikime sahip olmaları gerektiğini hep anlatıyorum. Dün akşam da anlattım. Arkadaşlar yani kesinlikle size şunu söylüyorum. Gidip de bir kurumsal şirketin içine girmeyin. Giriyorsanız da orada dostlar alışverişte görsün şeklinde hareket edin. Ama öbür taraftan zamanınızla yapay zekanın sosyal medya öğrenin. İçerik üretmeyi öğrenin. İşte e-ticaret, e-ihracat, Amazon, Trendyol gibi pazar yerlerinin dillerini öğrenin ve bir ürüne ısının. O ürünü ilk önce bizim ülkemizden sonra da o ülkede yerleşik olarak depo pozisyonu alarak daha hızlı bir şekilde son tüketiciye yetiştirin, satın, tükettirin. Yani bunlar çok önemli. Artık dünyada şu önümüzdeki 1-2 senede çok büyük şirketler pozisyon alamayacak. Özellikle Türkiye ve çevresini söylüyorum. Neden? Çünkü bakın Almanya'da Volkswagen bile sıkıntıda. Almanya'da işte hükümet düştü düşecek haberler yapılıyor. İşte Ukrayna'yı görüyorsunuz. Ukrayna'da Rus askerleri artık öldü bitti. Rusya bunu yapamıyor ve diyor ki Kuzey Kore'ye bak Trump geliyor seni sıkıştırır. Ben senin arkanda dururum. Zaten Güney Kore çok ilerledi. Teknoloji olarak seni bir hamlede yutar. Ben senin arkanda duracağım. Zaten Kuzey Kore ile Rusya sınır komşusu. Gel Ukrayna'da 50 bin 100 bin askerini heba et. Çünkü Kuzey Koreli siyasiler, diktatörler için 50-100 bin kişi ölmüş hiç umurlarında değil. Sadece onlar için önemli olan kendi bekaları. Ne yapıyor? Getiriyor Ukrayna'ya Kuzey Kore askerlerini savaştırıyor. Bu bir vahşet, kötü bir şey. Ukrayna zor durumda düştü düşecek ama bence Trump bu savaşı da bitirmeye çalışacak. Ama bu savaş tamamıyla bitecek mi? Bitmeyecek. Ukrayna'nın bir ayağı her zaman kırık olacak ve masa devrilebilecek. Her zaman Rusya'dan korkacak. Orada büyük işler olmayacak, olamayacak. Zaten nüfusunun da 7 milyonu maalesef Ukrayna'dan ayrıldı ve artık Ukrayna'ya dönecekler bu 7 milyon kişi değil. Bu 7 milyondan 2 milyon döner. 7 milyon değil 17 milyon döner. İşte Afgan, Suriyeli, Iraklı, Doğu Avrupalı, Doğu Asyalı kişiler, işte Türkiye, Orta Doğu, böyle bir 10 milyonluk nüfus oraya gidecek ve demografi komple değişecek. Zaten bir ülkede demografi değişiyorsa o ülke yok olup istila olacaktır.
Şimdi Türkiye'de mesela Osmanlı zamanında demografi Osmanlı'nın istediği, Türkiye Cumhuriyeti istediği gibi değişti ama günün sonunda verim vermedi. Demografi değiştiği zaman büyük sıkıntılar ülkede oluyor. Bazı şeyler düzelmiyor. Savaşlarda ve büyük savaş sonralarında her zaman demografiler maalesef değişiyor ve bu hiçbir zaman iyi bir enjeksiyon yapmıyor. Osmanlı'nın son 100 senesinde ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk 50 senesine, yani 150 senede 10 milyon o büyük Osmanlı coğrafyasından kişi Güney Amerika'ya gitmiş. Güney Amerika 1930, 20, 30, 40, 50, 60'larda dünyanın en iyi ekonomilerinden biriydi. Arjantin dünyanın en iyi 12. ekonomisiydi. Ne oldu? Dağıldı. Yani birlik, beraberlik, omuz omuza vermek çok çok önemli. Bir futbol takımı gibi. İnanman lazım. Bazı şeylerin seni birleştirmesi lazım. Bu bizim cumhuriyetimizde fazlasıyla var. Potansiyeliz, iyiyiz ama çok çalışmamız lazım. Gençlerimizi yurt dışına kaptırmamamız lazım. Şimdi biz gençleri kaptırıyoruz derken bütün bizim tekstil ihracatçıları Malatya, Kahramanmaraş, Gaziantep, İstanbul Organize Sanayi Bölge. Bakın hepsi Mısır'a gitti. Mısır'ın tekstil ihracatı 2 kat arttı. Tabii Mısır Amerika'dan torpilli. Mısır'da daha önce de anlatmıştım, QIZ yani Qualified Industry Zone, nitelikli ihracat bölgesi diye bir anlaşma var. Amerika diyor ki İsrail'e komşu olup İsrail'e ağam paşam diyen ülkelere ben %1'le onların ürünlerini ülkeme alırım diyor. Bütün bizim sanayicimiz Mısır'a gitti. Mısır'ın tekstil ihracatı 2 kat arttı. Bazı ihracatları da artışta. Bir de güzel bir devalüasyon yaptılar. Doları bir %40-50 yükselttiler. Abi şimdi değmeyin keyfine. Bak Mısır'dan çıt sesi duyuyor musunuz? Duymuyorsunuz. İşte Türkiye'nin kendi planlarını yapması lazım. Türkiye'nin kendi büyük ihracat stratejilerini yapması lazım. Bilakis aslında burada yanlış anlaşılmasın. Türkiye'de Ticaret Bakanlığı inanılmaz güzel şeyler yaptı. İnanılmaz güzel şeyler yaptı. E-ihracat, e-ticaret, işte dijitalleşme anlamında. Hala da yapıyorlar. Orada ekip gerçekten çok iyi. Yani hiç devlet mekanizmalarından beklemediğim kadar iyi. Çünkü devletten beklentin ortalama olmalı.
Süper orada çalışıyorlar. Yani mutlaka böyle kolay ihracat veya e-ihracat Türkiye'nin sayfalarına bakın. Oralarda biz linkleri de koyduk. Buralardan iyice baktığınızda görüyorsunuz Türkiye'de inanılmaz bir e-ihracat hamlesi var. Niye inanılmaz iyi diyorum? Bir yılda %100 büyüdü. 2022'de 2,5 milyar dolarla kapadı. 2023'te 5 milyar dolarla kapadı. Yani %100 Türkiye'de hiçbir şey büyümüyor ama Türkiye'de e-ihracat %100 büyümüş. Bu sadece tabii ki e-ihracat olarak yani Türkiye'deki ürünleri alıp da işte Amerika'da, orada, burada satacağız internet yoluyla değil. Siz burada bir hizmet de satabilirsiniz. Yani Türkiye'den bugün 50 bin kişi hem hizmet hem farklı farklı servisleri dünyaya hem ürün bazında hem hizmet ihracat anlamında hem de içerik yönetimi anlamında yapıyor, satıyor, para kazanıyor. Türkiye'deki bir sürü kişi yurt dışındaki şirketlerde çalışıyor. Yani sen Türkiye'de yaşa ama gene yurt dışında çalış. Bu da çok mantıklı bir durum. Çünkü Türkiye'de böyle yapan on binler var. Sen de bunlardan biri olabilirsin. Fiverr, Upwork, işte Türkiye'de Armut gibi sitelere git, bak. İşte Amazon'dan nasıl ürün satarım, Etsy'den nasıl ürün satarım, hangi ürünleri en çok Türkler satıyor, bunlara mutlaka bak. Sen de bir e-ihracatçı ol. Bizim mesela 18 Kasım'da başlayacak bir akademik serüvenimiz var. Orada işte sosyal medya reklamcılığı, işte dijitalleşme, Türkiye pazar yerlerinde satma, Amazon'da satma, Etsy'de satma gibi bir sürü kurs olacak. Bunları almalısın, bunları öğrenmelisin. Eğer sen bunları bilmiyorsan, eğer bunları öğrenmeye inanılmaz meyilli bir şekilde davranmıyorsan hiçbir şekilde şikayet etme hakkın yok. Yani bugün arkadaşlar ben bile 10 sene önce başladığım serüvende ben de öğrendim. Ne yaptım? Daha fazla nasıl ihracat yapabilirim? Yani Türkiye'de yarın çok kötü olacakmış gibi senin çok iyi bir şekilde kendine yatırım yapman lazım. Zaten kendine yapacağın yatırımları söyledik. Ben bile mesela bakın arkadaşlar yapay zeka eğitimi alıyorum 2 aydır ve daha bence yapay zekanın %10'undayım. Yapay zekaya 6 ay 1 sene boyunca çok ciddi emek vermeliyim ki işte izlemeliyim, öğrenmeliyim, tatbik etmeliyim, uygulamalıyım ki ben bunu öğrenebileyim. İşte ekibim de öğrensin, ekibime de bir şey sorduğum zaman onlar bana cevap versin. Yani arkadaşlar burada İşte yolun sonu mu görünüyor ekonomik anlamında? Hayır. Kesinlikle hayır. Çok güzel şeyler yapabiliriz, edebiliriz ama birazcık konforumuzu bozacağız. Konforumuzu bozma zamanı ülkemizde geldi. Çok farklı şeyler yapıp imalat anlamındaki bu Türkiye'deki avantajı e-ihracatla büyük avantaja çevirip ülkemizdeki ürünleri güzel bir şekilde buradan satacağız. Çünkü unutmayın, Türkiye'de bir ürünü siz ortalama 10 dolara görüyorsanız o ürünün yurt dışında gelişmiş ülkelerdeki parakende fiyatları 40 ile 60 dolar arasında. Yani bunu da unutmayalım. Sizleri çok seviyorum. Mutlaka bu yayını başkalarına ulaştırmaya çalışın. Like edin, yorumlarınızı yazın. Bu canlı yayınları daha sonradan da yayına çekiyorum. Biraz böyle daha toparlıyorum, daha hızlandırmaya çalışıyorum. Bakalım ne demiş Hücanlar. Türkiye'nin Trump'la yarım kalmış bir takası vardı. AI papazı, papaz ver işte Menbücü yarın kalan takas Türkiye ekonomik katkısı ne olur? Bence Türkiye'nin gündemi artık bunlar değil. Bu gündemler 5 sene önce Trump eski başkanken oldu. Trump şimdi yeni bir ajandayla geldi. Senin Trump'a bunu söylemen için bir yıl geçer. Öyle Trump'a hemen telefonla alo işte Trump diyemiyorsun. Yani Trump'ı arayıp bir şeyler söylemen için ilk önce neler anlaşılıyor, neler konuşulacağı. Ondan sonra Trump'ın sesini duyuyorsun. Öyle kafana göre ya bana Menbüç'ü ver falan filan, maalesef böyle şeyler olmuyor. Çünkü onların da büyük ihtimalle bir problem vardı. Bu arada hani al papazı ver kim bilmem kimi falan böyle şeyler olmadı. Ben papazı alıyorum dedi, aldı. Bu kadar basit. Yani kendisinin patron olduğunu özellikle zaten mektuplarında belirtmişti ve istediğini de aldı. Yani biz onlara istediğini şu anda vermek durumundayız. Ekonomik olarak inanılmaz durumlarda değiliz. Ekonomik olarak inanılmaz durumlarda oluruz. O zaman oradan bütün hainleri de alırsın. Herkesi alırsın. İstediğini yaparsın. Büyük anlaşmalar imzalarsın. İşte onun için güçlü olman lazım. Yani benim tanıdığım bir tane çocuk vardı. Ona şey diyordum. Ya sen bu olaylara niye tepki vermiyorsun? Diyordu ki ya birazcık şu ekonomik durumları iyi olsun ben tepkiyi vereceğim diyordu. Yani şu anda cepte para yokken büyük maceralara atılmak çok doğru olmaz. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra her hafta içi gündüz böyle ekonomiyi ve gündemi biraz değerlendireceğiz. Niye gündemi değerlendireceğiz? Bizim için önemli olan gündemin ekonomiye etkisi. Yani evet Türkiye'de, dünyada bunlar bunlar oluyor. Türkiye'yi ilgilendiriyor ama eşittir ekonomik Anlamı bunların ne? Bizi ilgilendiren bölümü bu. Siyasetçiler kavga etsin. Maalesef ediyorlar, onları durduramıyoruz. Ama olan vatandaşı oluyor. Ne kadar doğru bir şekilde insanlığa hizmet edilirse ekonomide o kadar iyi olur. Çünkü biliyorsunuz ekonomi nerede? Ekonomi mutlulukta. Ekonomi nerede? Ekonomi güven ortamlarında, barış ortamlarında. Yani öyle kavga, dövüş, bombalar, işte o ona bağıracak, bu buna çağıracak. Maalesef ne oluyor? Ülke fakirleşiyor. Şekil A İsrail, şekil B Türkiye. Yani son 10 yılda ciddi fakirleştik. Firmaların ceplerinde para yok. Buna bir çare bulunmalı en yakın zamanda. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.